dört on beş kill ve birincilik kaç puan verir? yirmi dört veya yirmi beş puan verir.
Yani iç açıcı durum değil. Sokağa çıkıyorsun adam aç.
Milyar bir puan.
Pazara gidemedi diye intihar eden var.
Binde on puan.
Çocuğuna para veremedi diye intihar eden var. Abi benim cebimde para yok. Benim babam zengin değil. Benim abim işsiz. Benim abim eş bulur musun?
Havalimanı yapıyor. Tamam, bir ülkenin havalimanına ihtiyacı var. Hastanesine ihtiyacı var. Ama bak, vergi alıyorsun. İnsanlar aç. Doğru düzgün geçinemiyor. Asgari ücret ya çok az. Bir şey söyleyeceğim. Bu ülke önce kendi vatandaşına önce bir maaş düzgün versin. Ondan sonra diğer ülkelerin vatandaşına yardım etmeye başlasın.
Sen kaç yaşındasın?
Ben on beş yaşındayım. Bunları biliyorsam sizin bunların daha fazlasını bilmiyorsunuz. Evet, ben ben bu şeyleri bu şekilde savunuyorsam ya ben görüyorum her şeyi. Ben araştırarak konuşuyorum.
Zamanında
Helal lan sana çocuk. on numara işte bu ya. Z kuşağı bu olmalı abi. Araştırarak. Öyle boş boş böyle at gözlüğü takarak değil abi.
sizin gözünüzü çok boyadılar ayıptır söylemesi. Ekmek vererek, zeytinyağı kuyruğunda bekletmeyerek. Tamam biz görmüyoruz eyvallah Allah şükür ama daha kötü zorluklar görüyoruz abi. Benim babamın senden ne eksiği var?
yirmi bir eyvallah on kişi hesablık eden için çok teşekkürler.
Aman benim babam da emekli. Benim babam açken sen toksun. E ne yapacağız? Zaten şu Z kuşağı geldiği zaman Allah'ın izniyle temizleyeceğiz her yeri, memleketi.
yirmi bir ne yapıyor ya?
Bu ne abi ya? Bu Erdoğan geldiğinden beri ben beş yaşında G T A oynuyordum.
Kanka. Navi atmış.
Küçükken oyun oynuyordum. Adam hala vardı. yirmi yaşına geldim hala var. Bıktık, öldürdük, boğacağız ya. Aha şunlara sorun. İ- İntihar etmeyi düşünüyoruz hepimiz. Annemiz babamız olmasa asacağız. Yemin ederim ya. Piyasa durum o kadar kötü ya. Artık kazanacaklarını düşünmüyorum. Artık kaybetsinler, artık gitsinler. Bıktık. Bıktık. Bir deneyin, bir deneyin gelsin görsün başka birisi. Bir saniye. Bir gelsin görsün başka birini bir deneyin. Beğenmiyorsan sen zaten halksın, geri gönder. Abi ülkenin haline bak abim, canım abim. Abi babam benim en büyük işsiz ya. Anlatıyor. Biz babamızdan böyle öğrendik. Abim işsiz. Aha bu sene benim yirmi gün yirmi beş günüm kaldı. Oturup kara kara düşünüyorum ne meslek seçsem diye. Abi şimdi mimarı da aç, bilgisayar mühendisi de aç, yazılım mühendisi de aç. Hepsi aç. Aç. Para bulamıyor, iş bulamıyor. Yardım etmiyorlar.
Bitti, ekonomi falan filan kalmamış. Vergiyle dönüyor şu an her şey. Ben on sekiz yaşında biri olarak gelecekte ne yapacağım konusunda kaygılıyım. Ben bunu yaşıyorsam mevcut iktidar hatalıdır kardeşim. Liyakat yok, sadakat var. Ben üniversiteyi Avrupa'da okumayı düşünüyorsam burada bir hata vardır. Yapmayın Allah aşkına. Abi dolar sekiz lira, sekiz. yedi altmış, yakında sekiz olacak. beş yüz birime çıkan oyun konsolu benim ülkemde sekiz bin üç yüz birimse burada bir yanlışlık vardır. Avrasya Tüneli ya, sen benim zaten benim paramla yaptın onu. Ben niye geçerken üç yüz lira? Esnaf kepenk indirdi. Bir sürü insan intihar etti.
Ama bu
sekiz nokta altı mı? altmış yedi. Wow.
vatandaşa müstahak. E iyi oluyor. Sürünsünler. Yerde de, içinde biz de gidiyoruz, sürünüyoruz ama sürünsünler, hiç problem yok, mesele yok. Terk edip gideceğim zaten, bir fırsatımı bulayım. Kimse, gençlerin hiçbiri Türkiye'de kalmak istemiyor. Yemin ederim gençlerin hiçbiri Türkiye'de kalmak istemiyor.
Üzücü.